6 Şubat günü sabah 4 saatlerinde yaşanan 7.8'lik depremin ardından gün içinde saat 13 civarında 7.5 şiddetinde bir deprem daha yaşandı. Bu depremin ağır etkilediği yerlerden biri de Adıyaman. Şu anda Adıyaman'dayız. Depremin üzerinden 3 gün geçmiş olmasına rağmen hala birçok yere ulaşılmış değil, birçok mahalleye ulaşılmış değil. İnsanların büyük çoğunluğu yakınlarını kendileri arıyorlar enkaz altında. Sağ kalanlar, dışarıda kalanlar evlerine gidemiyorlar. Elektrik, su sıkıntısı var, temiz su sıkıntısı var. İnsanların kıyafet ve ısınma, barınma sorunları var. Bu konularda da birçok eksik yaşanıyor. İnsanlar kendilerine yardım gelmediği için tepkililer ve kendilerini yalnız hissediyorlar. Bugün yavaş yavaş yardım kolileri, yardım tırları geliyor ama gördüğümüz kadarıyla bir koordine eksikliği var. Birçok mahalleye yardım gidilmiyor. Daha çok merkezi yerlerde yardımlar var. İnsanların buraya ulaşacak kimi zaman araçlarında yakıtlar bile olmuyor. Bu Adıyaman'da hava çok soğuk. İnsanlar geceleri kendi elleriyle kurdukları çadırlarla, muşambalardan kurdukları çadırlarda ya da kendi araçlarında barınmak zorundalar. Bir çadır yardımı da henüz yapılmış değil. Burada bir otelin enkazı var. Bir çalışma yapılıyor enkazda. Adıyaman Arsemia Otel vardı burada. Devasa bir yıkım var. 3 adet iş makinesi enkaz kaldırma çalışması yapıyor. Burada otelin sahibi olan şirketin çalışanları ve ekipmanları enkaz kaldırma çalışmalarını yürütüyor. Devlet, AFAD ya da hiçbir resmi kurum burada yok. İnsanlar kendi çabalarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Bugün üçüncü günümüz, kendi imkanlarımızla belki kepçemizi getirdik. Kendi imkanla akaryakıtını karşılamak için. Burada ne gelen var ne giden var. Hiçbir devlet yardımını bulamıyoruz. Hiç kimse de gelip bakmıyor.
Burada kendi akaryakıtımızı karşılayarak, adamı kendi arabamızda misafir ederek başka şehirden geldiğimize rağmen çalışmalar devam ettirmesi için hiçbir devlet katkısında hiçbir kimse bulunmadı burada.
Peki
Ne vali var, ne belediye başkanı var, ne jandarma var, ne askeri var, hiçbir şey yok.
Bir Allah'ın kulu yok.
Buranın askeriyesi yok mu?
Bir Allah'ın kulu yok.
Jandarması yok mu? Bu vali bir tane yardım göndermedi buraya. Bak bu insanlar hepsi yoktan ölüyor. Hepsi yardımdır. Ne bir devletin eli var, ne hiç kimsenin eli yok. Bizim verdiğimiz vergiler onlara haram olsun. Zıkkım olsun.
3 gün burada biz acız. Ne burada sıcak bir şey içmişiz, ne yemek yemişiz, ne pişirmişiz. Kendi çabalarımızla bir çekiçle şeyle var ya biz buraya kazıp da biz 4-5 tane yaralı çıkardık ve 4-5 tane de cenaze çıkardık. 3 gün burada hiçbir kimse bizi uğramamış. Daha bugün yeni yeni bu kepçeyi de şu anda kazıyor. Biz kendi imkanlarımızla paramızı yakıtla almışız. Şu anda bu kazıyor. Hiç kimse devlet tarafından hiç kimse bize gelip de yardım etmemiş.
Yok yok, kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Her şeyi kendi imkanlarımızla yapıyoruz.
Depremin ilk olduğu dakika zaten ben PTT'de çalışıyorum. Saat 4'ü 20 geçe başladı deprem. Zaten depremin olduğu gün, olduğu gece hepsi ayakta, ya hepsi yatıyordu zaten.
Hı hı.
Depremin ilk olduğu gecede kendi ellerimizle şeyler çıkartmaya başladık. Yaraları, ölüleri çıkarttık. Üçüncü gün şu anda bütün herkes göçük altında. Yardım yok, AFAD. Bir Gebze, Trabzon gördük. Şu anda hepsi şu anda göçük altında. Şu anda sağlam olan birkaç yer var zaten. Su, elektrik, hiçbir şey yok şu anda. Yemek yok, yardım yok, hiçbir şey yok şu anda. Görüyorsunuz, çekebiliyorsun ya şu şekil.
Yapacak yer yok.
Evet.
Komple yoldan boydan boya herkes kendi arabasına soğuk, yağmur. Bugün hava güneşli. Üçüncü günü çok perişanız. 2 gün boyunca yağmur yağıyordu.
Yağmurun altında.
Herkes çadırlarda zaten açık alanda ateş yakmışlar. Yardım yok. Görüyor, çek abi burayı çek.
Yardım yok abi ya.
AFAD yok.
Akşama kadar bunu kendi elimiz yaptık abi.
Bak. Hep kendi aramızda çadır aldık. Herkes arabada
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
yatıyor şu anda. Çok sıkıntı, çok perişan durumdayız.
Hiç olmazsa çadır göndersinler ya.
Büyük yetkililerimize sesleniyoruz. Adıyaman'a yardım. Bugün üçüncü gündür. Tamam.
Bayanlara acil lavabo, ondan sonra çocukların dışarıda kalıyor. Konteyner türlü şeyler istiyorsanız bize en önemli yemekten önce de onlar.
Çadır.
Çadır olur. Lavabo ihtiyacımız var. Lavabo burada herkes içerisinde çocuklar rahatsız olur. Olmuyor, sıkıntı çekiyor zaten. Bak
Şu anda 20-30 bin insan ölü.
şu an cenazesini tek başına kendi jeneratörlerle imkanı var.
Herkes şu anda 7-8, bütün herkes cenazene.
Şu an ben 4 tane 5 tane cenaze burada şimdi biz çıkardık. Biz jeneratörümüzden çıkardık. Elimizden geldiği kadar. Bir jeneratörümüz vardı, o da arkadaşlara verdik.
Bir afet yok, hiçbir şey yok.
Şu an hiçbir şey yok.
Bir Kızılay çadırı yok, hiçbir şey yok bu tarafta.
Rezil olmuşuz yani, hiçbir şeyimiz yok. Sizden ricamız artık bunları dile getirirseniz seviniriz.
Her kendi imkanlarımızla yaptığımız şeyler bunlar. Devlet yetkililerine sesleniyor.
Yani hiç kimse şu an mağdur durumda. Yaşlılarımız var, ilaç alamıyoruz. Ve anne babalarımız hep dışarıda.
Her şey kapalı.
Evde herkes, evimiz zaten şu bina komple yıkılmış yani. 6, 4, 2 kat komple bilik. Düşük yani.
Ailemiz ayakta ama çoğu vatandaşlarımızın çoğu da hep böyle dışarıda perişanız yani.
Hep göçük altında. Bütün insanlar şu anda göçük altında.
Dün akşam şurada
Şu anda televizyonda 10 bin ölü var diyorlar ama şu anda yalan. 20 bin, 30 binden fazla.
daha fazla yalan şey var yani.
Daha fazla. Şu anda herkes enkaz altında.
Enkaz altında birçok insan var.
Ve enkaz altında kalan insanları da çıkaramıyoruz çünkü kimse yok. Hiç elimizde malzeme yok ve makine olsa belki bir insan gücüyle bir şey yapmaya çalışırız ama yok yani.
Kimse yok.
Kendi imkanlarımızla, küçük küçük imkanlarımızla çabalıyoruz yani.
Biz öleceğim. Allah rızası için ya. Ya ben yardım eşimi operatör. Konuşuyor beni alın. Başkanım, başkanım neredesin?